Lazerle gözlükten kurtulma tedavisindeki yegane ana başlık aslında excimer lazer tedavisi. Çünkü o biraz önce de dedim ya, bu gözün önünde kornea tabakasının yeniden şekillendirilmesi excimer lazerle yapılıyor.
Hı hı.
Ve bunlar e, bir mikronun da altında küçük e, vuruş e, şeyleriyle, çaplarıyla, yani spot çaplarıyla yapıldığı için çok e, pürüzsüz bir yüzey oluşturma şansımız var. Excimer lazer tedavisinin uygulanması için de başka tabii alt başlıklar var. Yani siz burada korneadan bir kapak kaldırarak yapabilirsiniz bu lasik tedavisi. Yani çoğumuzun da bildiği, hani hep özendiği, işte üç beş saat içerisinde batmanın yanmanın geçip de daha sonra hastanın bir an önce en azından ertesi sabahına günlük yaşantısına döndüğü lazer tedavisi lasik tedavisi. E, tabii lasik tedavisinde birincil koşul kapak kaldırılabilecek bir kornea kalınlığına sahip olabilmek. Hastanın numarasıyla da ilintili bir şey bu ama o e, tabii siz eğer iki numaraysanız belki çok daha ince bir kornea ile bu iş yapılabilir ama siz yedi sekiz numarası, numaraysanız o zaman daha kalın bir korneaya ihtiyaç var.
Ne kadar kalınlıkta olması gerekiyor hocam?
Çünkü incelterek biz bu işi yapıyoruz. Yani oradan bir dokuyu buharlaştırıyor lazer. O nedenle hani burada gözünüz eğer buna uygun değilse o zaman yüzeyel tedavi var. O zaman çünkü kapak kaldırmadığımız için kornea daha ince olsa dahi o tedaviyi yine aynı şekilde yapabiliyoruz. Ama yüzeyel tedavinin en önemli dezavantajı üç gün gibi bir iyileşme süreci var. Yani diğerinde üç dört saat olan şey onda iki üç gün gibi bir e, şey iyileşme süreciyle hastalar tarafından hani ilk anda çok tercih edilmeyen, bizim için de ilk anda tercih edilmiyor ama e, gözün yapısı ona uygun değilse kesinlikle öncelikle onu yaptığımız, kesinlikle her şeyde olduğu gibi.
Ön muayene şart değil mi hocam?